Arkadaşlar biraz sonra size videoda çaldığım kaz düdüğünü gösteriyorum. Şimdi birçok kaz düdüğü var ama ben bunu kullandım. Fena da değil. Daha kaliteleri Türkiye'de pek yok. Dışarıdan getirmesi zor. Şimdi SP04 Speak Call Goose denen bir düdük var şöyle elimizde. Yani SP04'ten aklınızda kalsın. Biraz sonra videosunu izleyeceğiniz kaz avında kullandığımız düdük bu. Plastik bir düdük. Ayarı da güzel, fena değil. Şimdi kaz düdüklerinde direkt buradan üflediğiniz zaman, şöyle göstereyim. Buradan üflediğiniz zaman çıkan ses normal bir ses değil. Burada düdüğe, sese yön vermeniz lazım. Bunda düdüğe şu kısmını ağzınıza alıp üflediğiniz zaman sesin çıktığı yerde, yani şuradan görüyorsunuz ses buradan çıkıyor. Bunu avucunuzun içiyle yönlendiriyorsunuz. Eğer böyle tutuyorsanız düdüğü şöyle şöyle tutuyorsanız şu şekilde yönlendirme yapıyorsunuz. Yani bir kazın nasıl çağrılması gerektiğini biraz sonra videoda göreceksiniz. Bunu zamanla alışacak. Yani ilk vurdurma şeyinde şöyle göstereyim. Ucunun bu tarafını kapatıp ikinci kısmında bu tarafı kapatarak veya dalga yaptırarak bu şekilde kazı yönlendirme yapıyorsunuz. Bu tabi ilk etapta kolay olmuyor. Yani bayağı zor bir şey ama zamanla alışırsınız. Ördek düdüğü kullanan arkadaşlar bunu daha rahat yapabilir. Şöyle tekrar ismini söylüyorum. SP04 Speak Call Goose denen bir kaz düdüğü. Şimdi ne malıymış onu da okuyabilirsem üzerinden. Haydels'in bir ürünü. Şimdi evet, bir ses vermeye çalışayım dediğim gibi. Şöyle göstereyim. Elimden görebiliyor musunuz? Evet. Elimi görün. Şimdi üflerken yönlendiriyorum yani. Avucumun içinde hem buraya vurduruyorum hem buraya vurduruyorum. Bakın. Evet. Burada keselim ve videoya geçelim. Bu şekilde videoda da görürsünüz zaten. Ama tamamen kendiniz deneyerek bunu öğreneceksiniz. Zamanla ağzınız ve eliniz alışacak yönlendirmelere ve kazları çağırmaya başlayacaksınız. Hadi rastgele bakalım.
Sabah saat 8 oldu herhalde. Ya geçiyorlar oradan tek tek. Geçiyorlar boğazdan ya tek tek. Bir şey kalkmadı oradan.
Sen neden? Onur abi uçtan uzak kaldırsan dediler de.
Yok ya, onlar oradan karşıdan geldi. Ne yaptınız?
Bir şey yok, ne yapayım, kaçırdım, bir şey tutturamadım.